Günaydın, ben Doktor Mehmet Nuri Erdem, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Dizlerdeki yaşlanmanın en önemli belirtisi ağrıdır. Bu ağrı başlangıçta sadece dinlenme halindeyken zaman içerisinde normal gündelik aktiviteleri kısıtlayacak kadar ilerleyebilmektedir. Merdiven inip çıkarken ağrı olması, çömelip kalkarken ağrı olması, daha ileri dönemlerde normal yürüyüş sırasında bile ağrı olması kireçlenme belirtisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu herkes için değişik oranlarda oluşabilecek bir rahatsızlıktır. Yani herkesteki kireçlenme birbirine benzemez. Dolayısıyla bu bulguların kişiye özgü olduğunu unutmamak gerekir. Hastalık ilerlediğinde hareket kısıtlılığı o kadar ileri derecelere gelebilir ki kişi baston kullanmak zorunda kalabilir. Burada önemli olan durumun ne olduğu hakkında hastanın bilgi sahibi olması, bir uzmana başvurması ve dizlerinde kireçlenme varsa buna uygun tedaviyi alabilmesidir. Bugün size diz kireçlenmelerinin basitçe belirtilerinden bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka programda görüşmek üzere.